Herkese yepyeni bir videodan selam canlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Yeni bir videoya hoş geldiniz. Evet, bugün günlerden cuma ve ben bugün full <clears throat> temizlikle uğraştım. Yani gerçekten hasta olduğumdan beri böyle dip köşe girişemiyordum yerlere. Sadece işte böyle üstten süpür, sil hani yapıyordum ama bugün bayağı bir dip köşe yaptım. Oturma odasını, tuvaleti ve banyoyu. Şu an içim çok rahat. Zeyd Mirza da uyuyor. Ben de duşumu aldım ve daha yeni başlatabildim vlogu. Şimdi ben Zeyd'e o uyurken onun öğle yemeğini hazırlayacağım. Böyle patatesli şehriyeli yemeğini. Bunu zaten biliyorsunuz. Zeyd Mirza bunu sevdiği için bunu yapacağım. Çünkü hasta olduğundan beri hani yemediği için bunu yine en kötü biraz yiyor. O yüzden bunu yapayım dedim. Uyanınca içsin kendine. Öyle. Bugün de dışarı çıkmayı düşünmüyorum. Çünkü hava bugün o kadar kötü ki. Yani full yağmurlu. Öyle söyleyeyim size. O yüzden çıkmayı hiç planlamıyorum. Kermes var aslında. Akif gidelim dedi ama yani kendimi bugün temizliğe verdiğim için böyle tam ev modundayım, dinlenme modundayım. Şimdi böyle duşumu da aldım, rahatladım, kendime geldim. Zeyd uyurken de biraz dizi keyfi yapacağım. Zaten Yalı Çapkını'na başladım bile yani temizlik yaparken açtım, onu izledim. Genelde öyle yapıyorum. Çünkü yoksa hepsini böyle izlemeye bir anda vaktim olmuyor genelde. Sadece geceleri biliyorsunuz. <coughs> Ay öksürükten de bir kurtulamadım ya. Böyle bir şey olamaz. Hani tek ben de değil, çevrem herkes öksürüyor. Bu nasıl bir şey? Cidden anlayamadım yani. Şöyle soğanlarımı hemen kavuracağım. Çok basit yani. Bence çocukların seveceği bir tarif. Ne diyordum ben? Ha, en son kermes diyordum değil mi? <coughs> Konuşabilirsem inşallah. Kermes var. Akif gidelim dedi ama ben istemedim. O yüzden yarın gideceğiz muhtemelen. Aynen. Yarın gideriz. Yemeğimizi falan orada yeriz. Güzel olur. Size de çekim yaparım. Bugün yani evdeyiz. <coughs> Lütfen kusuruma bakmayın ya. Geçmek bilmiyor. 2 tane de patates şöyle hemen soyacağım. Fazla yapmayacağım. Sadece o yiyor çünkü. Hani tadı güzel aslında. Ben de yiyebilirim de. Yani. Akif ama belki <coughs> Akif ama belki bize kermesten bugün yemek getirebilir. Çünkü öyle diyordu, bakalım. O yüzden belki yemek yapmam yani bizim için. Bir de bugünü bir de yarını beraber vloglayacağım. Çünkü yarın cumartesi ve cumartesileri video yüklemiyorum aslında. O yüzden 2 günlük bir vlog yapacağım. Bugünden başlayayım dedim. Öyle vallahi canlarım. Geçip gidiyor günler. Kışa da girdik artık. Vallahi üşütmeyin kendinizi. Kalın kalın kazaklarınızı, ceketlerinizi, montlarınızı giyin artık. Zamanı geldi yani. Ben de iyi ki Allah'tan geçen Kiler'e gittim de çizmelerimizi getirdim. Çünkü zamanı geldi dediğim gibi. Zeyd Mirza'nın ama çizmesi yok. Geçen senekiler haliyle olmuyor yani. Denememe bile gerek yok. Arasında 2-3 numara fark var resmen. Geçen seneden bu yana. 2 numara fark var pardon. 25'ti geçen sene. Bu sene de 27 giyiyor. Yani şu anki giydiği spor ayakkabıları 26. Ama hani bir numara büyük olsa daha iyi olur mesela. O yüzden kış botlarını mutlaka 27 alacağım. 26 çok küçük olur çünkü. Öyle onu almam lazım. Benim ihtiyacım yok. Akif'inki de yok. Bizim var. O yüzden sadece oğluşunu almam lazım. Geçen sene şeyden almıştım. H&M'den almıştım. Bu sene artık bakayım nereden iyi sıcak tutan bulursam oradan alırım. Şöyle soğanlarımı güzelce kavuruyorum. Şunları da keselim hemen. Şöyle küp küp. Şöyle yani sulu yemek, çorba gibi düşünün. Yanına yoğurt, mis gibi.
Şimdi bir yeri çürüktü de. Kestim mi acaba? Gözükmüyor şu an. Bu da hazır olursa kafam rahat uzanacağım. Dizimi izleyeceğim. Bir işim kalmadı vallahi. Bir kurutma makinesinde çamaşırlarım kuruyor. O durunca onu yapacağım. Salçam da bitmek üzere. Aslında bir markete gidilmesi gerek de bakalım duruma göre. Birkaç acil bir şeyler eksik. Ya da Akif gider bilmiyorum. Veya Zeyd uyanınca da kısa bir çıkabiliriz. Hiç belli olmaz benim işim. <laughs> Şimdi Akif'i gönderince de bu sefer hani liste yapmama <laughs> rağmen her bir üründe beni arıyor biliyor musunuz? Bu mu aşkım, bu muydu, şu mu? Yani sürekli. <laughs> Çok komik gerçekten erkekler alışverişe gidince. Bilmiyorum sizin eşleriniz de öyle mi ama Akif sürekli ya resim yollar ya da arar yani görüntülü. Öyle sorar yani kaç defa. Ben de her defasında derim ki keşke ben gitseydim yani daha kolay olurdu benim için. <laughs> Çünkü her seferinde aynısı oluyor. İşte patateslerimi de aldım. Annemler de <coughs> İstanbul'da, zaten takip edenler biliyordur da yarın Viyana'da inecekler öğlen. Hani ben de bugün annemi aradım dedim. <coughs> Kahvaltıya bana gelin dedim. O da yani şey konuşmadı yani. Çok yorgun oluruz dedi. O yüzden herhalde gelmezler yani. Tabii gelirlerse kapım açık yani. Ayfer yengeyle gittiler biliyorsunuz ki. Dedim gelin size bir kahvaltı hazırlayayım. Yani onlar da anlayabiliyorum tabii. Yol yorgunu. Eve gitmek istiyorlar haliyle. Bakalım. Gelirlerse görürsünüz zaten. Şimdi şöyle patateslerimi biraz kavurdum. Hemen suyunu ekleyeceğim. Ve haşlamaya bırakacağım. Sonra da patatesler böyle yumuşamaya başlayınca da birazcık tel şehriye ekleyeceğim. Şimdi biraz tuzunu da atalım. Zeyt Mirza'ya baharat katmayacağım ekstra. Sadece tuz katacağım. Evet. Güzelce ne kaynasın bu böyle şimdi. Tamamdır. Bu kadar.
Canlar, herkese yeni bir vlogdan, yani yeni bir günden daha doğrusu selamlar. Dün zaten videoyu başlatmıştım. Bugün de ikinci günü. Ben şu an hızlıca hazırlanıp çıktım evden. Çünkü hediye almam gerekiyor. Yarın bir arkadaşımın oğlunun doğum günü var. Onun için hediye bakıyorum. Bir yaşına girecek. Şöyle ona uygun bir şeyler olsun istiyorum. O yüzden Mülla'ya geldim. Şu an arkamda da görüyorsunuz her yer oyuncak. Şöyle oyuncaklara bakıyorum. Bir tanesini gözüme kestirdim. Artık yarın görürsünüz hangisini seçtiğimi. Ama bayağı güzel şeyler var çocuklar için. Bakın böyle bir yaşına girenler için bayağı güzel şeyler var yani. Şöyle toplar bebekken Zeyt Mirza'da da vardı. Allah düşürdüm kız. Bu arada Zeyt Mirza ve babası da şeye gitti arkadaşlar. Berbere gittiler. Onlar saç kestiriyor. Ben de dedim hani hediyeyi hemen aradan çıkartayım. Ay ne kadar şeker. Çok tatlı. Bayağı minnoş. Ya Zeyt Mirza'nın da hep böyle şeyleri vardı. Zaman ne çabuk geçiyor. Zeyt Mirza'nın yanına geldim ve yeni aldığım Toniebox figürünü verdim. Çok sevindi. Saçlar da çok güzel olmuş. Akif de burada. <laughs> Evet, wow diyor. <laughs> Çok güzel olmuşsun Zeyt.
Güzel mi? Eve gelir gelmez Zeyd Mirza hemen yeni şeyini taktı. Değil mi? Yeni Tony Figos'unu. <laughs> Sen oyna. Ben de size hemen bugünün alışverişini göstereyim. Fazla bir şey yok zaten. Şöyle hediye burada. Bunu Zeyd görmesin, hemen kaldıracağım. Direkt Mülla'da paketlettirdim zaten. Onun dışında şöyle Mülla'dan aldıklarım. Şampuanım bitti. Bunu çok severek kullanıyorum gerçekten. Bundan 2 tane aldım. Bu duş jelini de çok seviyorum. <coughs> Bu ikisi de Akif için deodorant. Böyle ikili setti. Bu arada bayağıdır bakım ürünleri sürmüyorum yüzüme. Yani 3 hafta olmuştur sivilcelerimden dolayı. Tekrar Nivea Soft'u aldım. Çünkü cildim böyle de hani kullanmayınca çok kuru oluyor. Bunu da eskiden kullandığım için hani sivilce yapmadığını bildiğim için tekrar Nivea Soft'u aldım böyle günlük krem için. Kremlenmek için. Sonra diş macunu aldım şöyle. 2 tane tuvalet taşı kokusu. Sonra Zeyd'in bunu atabilirim şöyle. Görüyorsunuz. Sonra şunu aldım. Çok güzel oluyor karamelli popcorn. Bugün akşam belki kızlar bize gelir. O yüzden biraz abur cubur aldım. Bundan aldım. Bunu aldım. Şöyle şeker aldım vegan. Milchschnitte. Sonra genelde hep bunu alıyorum zaten Lidl'den. Sensitive falan. Sonra milch honigli yani sütlü ballı şey el sabunu doldurmak için. Ekmek, chips, içecek aldık şöyle küçük. Patates, yoğurt, krema. Böyle bir krema. Yani öyle ufak tefek. Sonra mutfak kağıdı bir de tuvalet kağıdı aldık. En acil gerekli olanlar onlardı zaten. Bu şekilde ben bunları hemen yerleştireyim. <laughs> O ne takip?
Domadım.
Aslında video mu çekiyorum?
Arkadaşlar biz hazırlandık. Bu arada şu kemer çıkmış ya, onu tutuyor. Biz hazırlandık ve kermese gidiyoruz.
Oğlum yavaş. Yavaş.
Hazırlanırken çekemedim. Şöyle günün kombini. Anneciğim yavaş.
Bekle oğlum bekle.
Zeyd uyur diye bir bebek arabasını getirdim.
Bekliyorum.
Şöyle giyindim. Kombinimi göstereceğim de şu bücür bir çıksın.
Otur hadi, uzakta araba. Otur.
<coughs>
Neden buralarımı soruyorum? Niye?
Aşkım kremlemen lazım eğer cildin çok kuruysa.
Kurulmuş.
Bakın şöyle bir hırka giyindim. Yeni kemerimi, yeni pantolonum. Bu çantayı da almıştım yaklaşık bir ay önce galiba. Şöyle bir kombin yaptım. Akslarla beraber. Çok güzel oldu bence. İçime sindi yani. Evet, üçlü bacılar yine bir arada.
Aynen.
<laughs> Kermese geldik, üçü bir arada aynen.
Üçü bir arada.
Şimdi ilk yemek yeriz. Açsınız değil mi?
Aynen.
Birden bana da açlık geldi, sana da geldi.
Aslında ben de aç değilim, geç yedim. Hepimiz geç yedik.
Biz de geç yedik ama böyle işte herhalde kokusunu alınca artık.
Ama aynen. Daha yeni uyudu ya.
Şöyle size çevreyi göstereyim. Ha görünüyor da. Akif, Zeyd yatıyor. Ensar valla uyuyordu, uyandı. Biraz size gezdireyim kermesi.
Ya Aziz Allah.
Kız burada durma durma, ses var.
Sen sür o zaman.
Rümeysa gitsene. Ver onu bana aşkım.
Sernoş bak biz ne aldık.
Niye almadın? Kocan da sana alsın.
Bak her yerde sürebiliyorsun. Bir şey konuşuyorduk ama değil mi?
Bacım çok iyi gerçekten.
Tam da bir şey konuşuyorduk. Bana alsanız ölür müydünüz?
Hayır, onu ara verdi Akif, bu hemen üstüne kondu. Ben ne yapayım? Yoksa 15'im olsaydı 15 tane, 3 tane alırdım.
15 tane. Ben bunları artık
Niye yolun ortasında duruyorsunuz ki?
İkisi kendini almış, bana almamışlar.
Alta koy.
Böyle bir şey Allah'tan ayıp.
Alta koy.
Kocam nerede diyecek.
Alta. Sümüş nerede?
Ne?
Neyse hadi önce bir yemek
O ne? Evden al ondan.
Her yeri sürebiliyorsun.
yiyelim, sonra gezeriz.
Evde de var.
Sümeyye nerede?
Bilmem ki.
Surata bak. Bacım valla.
Ya bacım 10 euro uzattı Akif'e, dedim ki bizimkini de aradan çıkar.
He. He.
Akif'i suçluyorlar.
<laughs>
Şimdi dışarıda oturmuyor, çok soğuk.
Aynen içeride otururuz zaten. Aynen Sümeyye nerede? Şuradan şey mi alıyorduk önce, nasıl oluyordu?
Kasadan ödüyor.
Ha aynen. Ne var ki?
Bir bakayım ne var? Tavuk yok herhalde.
Ne var söyleyin.
Aha orada kayınbabam. Tabii elinde kaldı.
Zeyd uyanırsa <coughs> döner alacağım.
Ali dayı.
Babam görüp geliyor.
Kim?
Tavuğun başında yine.
Sümüşgil nerede Sümüşgil?
Bana diyor görünüyor kuş kesin diyor. Ben çocuk muyum lan küseyim?
<laughs>
Vay vah vah sana dayanamam.
Ben kayınbabamı görmeye gittim.
Temasta bulunma.
Ay görümcem nerede kayboldu?
Kayboldu.
<laughs> Nerede?
Anons edelim.
Aynen.
Sümeyye ve Anıl
Aa, sahibi orada tavuk tavuk tavuk.
Sümüş. Sümüş. Sümeyye ve Anıl.
veren.
<laughs>
Tavuk yiyek mi?
Tavuğa bekleniyorsun.
Ben <coughs> yok, ben tavuk istemem.
Tavuk yemiyor mu? Kızarmış mı?
Al biraz da sen bizi çek.
Güldane çeksene, ayıp bir şey.
Bacımla
Ne? Ayıp.
Ama ben çocuğu sürüyorum aşkım.
pardon kızlar.
Evet.
Aslı hiç fark etmeyin de ne kadar çirkinsiniz, al şunu al al.
Fark etmez.
Fark etmemiş, yazıklar olsun.
Neyse gel şu tavuğa doğru gidelim.
Hadi gel bakalım ne var, ona göre seçeriz.
Ali dayının yanına gidelim.
Ben dolanıp geliyorum.
Niye bir parça var ya? Aa, selam hala.
Hani?
Hala, hala, hala.
Hala. Ne yapıyorsun? <laughs> Vallahi ne yapalım?
Göster hepsi.
<laughs> Şu düğünde kameracı var ya, tut. <laughs> Kameracı. Okey. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Pirzola da var evet. Galiba tavuk dürümü alacağım.
Galiba ben pirzola istiyorum. Ya da mesela diyelim ki Cihat pirzola alsa, ben tavuk şiş alsam.
Ben pek etçi değilim. Aynen.
Hem onda yesem hem onda yesem.
Ha Sümüşgil orada. Evet. Aa Melike.
Onlar almış bile.
Melike, Melike. <laughs> Alo. Dansöz. Ne yapıyor?
İyiyim, sen ne yapıyorsun? Ben değil.
Bir baktım yengem. Dansöz kızım da gelmiş. <laughs> Tipe bak.
Zili.
Hadi kuzine.
Ne yapıyorsun?
<laughs>
Hadi hadi gidelim.
Hadi kasaya gitmemiz lazım.
O zaman pasta gidecek. Sen yemeyeceğiz.
Kasaya gidelim hadi.
Ne?
<laughs> Tavuk şiş.
Acıktım.
<coughs>
Ben tavuk yiyecektim, tavuk kalmamış.
Ben tavuk şiş yerim.
Ya Ali enişteniz var da bize vermedi.
Ich will, glaube ich, et şiş.
Bitmişse. Güzel mi?
Evet, güzel duruyordu. Evet, kuşbaşı.
Kuşbaşı mı?
Şeyde böyle.
Ben de mi onu yesem? He ben de onu yiyeyim. Hep tavuk yiyorum. He.
Tavuk hep yiyor.
Ha tamam.
Tamam, alıp geliyor. Erkekler bize yemek alsa biz de mantı sarma alsak.
Hı? Merhaba. Çekebilir miyim sizi? <laughs> Merhaba. Nasılsınız?
İyi.
<laughs> Merhaba.
Görmek istiyorum. Evet.
Evet, çok iyi oldu tesadüf. Sevindim. Kendinize iyi bakın.
Erkekler bizim yemeğimizi alsın, biz sarma pasta falan alalım.
Bize sarma falan Tamam.
Ben size küstüm ama neyse.
Para almam lazım. Param yok.
Ama verme, para bozdurması lazım parayı.
<laughs>
Bir saatte doluydu.
Nasıl? Ben geldiğimde yoktu.
Aşkım, kannst du mir Geld geben?
Ben geldiğimde iki şey vardı.
<coughs>
Baba sordu, satıldı dedi.
Allah versin.
Allah versin abi.
Allah versin mir auch Geld gebe. Ich habe nur 10 Euro.
Para istiyoruz.
Hanginiz ilk verirse hadi bakayım.
Aşkım bana ne al biliyor musun?
Danke.
Aşkım ne istiyorsanız gidin alın.
Ne alayım sana?
Aşkım hayır buradan.
Hayır, siz ne yiyorsunuz siz? Alacaksınız, biz de içeriden alacağız sarma falan.
Ne biliyor musun?
Tamam ne kadar getiriyor mu aşkım?
Olur. Yeter yeter, bende de var o kız.
Kuşbaşı et dürüm.
He, kuşbaşı işte. Et dürüm.
Kuşbaşı dürüm.
Kuşbaşı et dürüm tamam.
<laughs>
Adana ayran.
Bir şey unuttunuz.
İçinde her şey olsun. Bir tane de ayran al.
Kuşbaşı mı istiyorsun sen?
Ben de Cihat söyledi.
Sen söyle mi?
Bir tane de ayran, ayran, ayran.
Ne?
Ben de ayran Cihat söyledi.
Bir tane de ayran.
Hadi şu.
Hadi tschüss.
Ayran.
Hadi gidelim.
Süreyya niye gelmiyor lan bize?
Ha yer tutuyor.
Aa, geliyor lan.
Hadi.
Ha.
Şöyle mantı aldık. Sarma, çiğ köfte. Burada da makarna var. Ana yemeğimiz henüz gelmedi. Burada da şöyle tatlılar var. Gelirse inşallah gösteririm.
Gel gel.
<clears throat> Aa seninki gelmiş.
Sen ama cüce almadın mı? Ya gemi çıkartsam şiş benimki.
Tavuk Çıkart.
Ha sen tavuk aldın, biz et şiş aldık.
Evet. Ama Akif arabayı çekmeye gitmiş.
Akif'i aradılar kesin. Aa geldi Akif.
Ha tamam. Görmedi ki.
Gördü.
Gördü mü?
Ama yemeğimizi almaya gidiyoruz.
Ha.
Yanıma geldi. Ama diyor sen diyor zayıf mısın diyor.
Anıl da geliyor.
Videolarda diyor daha kilolu gözüküyor.
Et şişin sırası var.
Dedim sana kilolu gösteriyor. Ama öyle.
Değil mi?
Aynen. Beni görenler de diyor videolardan daha böyle küçük duruyorum, daha zayıf duruyorum. Hep öyle diyorlar.
Otursana enişte şuraya. Aynen sana yeter.
Ama arkan dolu sandalye.
Fazla yemek yiyenler falan otursana.
Arkanda bir sürü sandalye var Anıl.
Seninki hangisi?
Kızlarla kahve keyfisi. Benim kahvem nerede? Ha burada. Benim.
Şu Metin şunun içine al bak iyi hiç yememiş şey.
Tek bir tane pumpkin kapsülüm kalmıştı. Onu şu bacı hemen göz koydu. Ve o içiyor. Ağzını yakma.
Alalım, benimki de bitmek üzere, çok güzel.
Evet.
Alalım.
Ama o şey sadece sezona özel oluyor bu arada.
Ama çünkü neden?
Bitmeden almamız lazım.
Çünkü neden?
Neden?
Çünkü sizin kapsül makineniz var.
Ha.
Benimki polatomat olduğu için ben kullanamıyorum onu.
Aynen. Evet. Kendini acındırıyor birileri.
Nasıl o zaman?
<laughs> Şey 12 bone.
Boneli, o yüzden kullanamıyorum ben onu kapsül olduğu için.
Aynen. Biraz keyif yapalım.